Egemenlik nedir? Doğal egemenlik, Platon, Aristoteles, İbn Haldun, Farabi gibi filozoflara göre devlet, insanın doğasından kaynaklanan bir kurumdur. Yani egemenlik, doğal düzenin bir devamıdır. Toplum sözleşmesi, Hobbes, Locke, Rousseau gibi düşünürler, egemenliği sözleşmeye dayandırır. İnsanlar, hak ve özgürlüklerini kendi iradeleriyle devlete devrederek bir toplumsal düzen oluşturur. Güçler ayrılığı, Montesquieu, yasama, yürütme ve yargı güçlerinin ayrılması gerektiğini savunarak modern devlet sistemlerinin temelini atan düşünürlerden biridir. Max Weber'in egemenlik tiplerine göre geleneksel egemenlik, egemenlik babadan oğula geçen hanedan yönetimleridir. Karizmatik egemenlik, liderin olağanüstü özellikleri nedeniyle halkın ona inanarak bağlılık göstermesiyle oluşur. Rasyonel yasal egemenlik, egemenlik yazılı hukuk kurallarına dayanır ve yönetenleri de yönetilenleri de bağlar.